Enerjilerine bakacağız sevgili dostlar. Her zamanki gibi tabii ki canlı yapıyoruz bunu da. E, videolarımızı bulamıyorsunuz. E, arkadaşlar ana sayfaya girdiğiniz zaman yukarıda videolar ve canlı sekmesi var. Oradan videolarımızı bulabilirsiniz. Çünkü artık bütün videolarımı canlı yapıyorum. E, çünkü video yükleyip e, video çekip yüklemek hem daha çok zaman alıyor, hem de böyle canlı canlı hem sohbet ediyoruz, hem de gözünüzün önünde kartları çekmiş oluyoruz. Evet, Koç burcu için Haziran ayında neler olacak? Enerjiler neler? Şimdi bunlara bakacağız sevgili dostlar. Önce enerji kartlarımızdan alalım. Evet, şuradan da alalım. Aa, kart kendine attı. Tamam, aldık, kabul ettik. Bir kart daha alalım. Bakalım enerjilerde ne çıkacak? Evet, yaratıcı bir girişim, şefkatli bağlantılar ve Sphinx kartı çıktı arkadaşlar. Ee, şimdi Haziran ayında sevgili Koç burcu arkadaşlarım güzel bir girişiminiz olacak. Ee, böyle çok motive olduğunuz, çok candan istediğiniz bir hobiye başlayabilirsiniz ya da bir işi hobi gibi e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada yaratıcılığınızın ön planda olduğu, e, sizin böyle çok içten istediğiniz, canı gönülden istediğiniz e, bir şeye başlayabilirsiniz. Bakın burada resim var, müzik var, e, deniz, sahil var. Böyle bir şey hayatınızda gerçekleşecek. sekiz rakamı olması ve olaylar kartı, bakın yukarıda yazıyor, olması sebebiyle de e, iş arayan arkadaşlarım işe girebilirler ya da sevdiğiniz bir işi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için e, yaratıcı girişimlerde bulunabilirsiniz. Çok olumlu bir kart, sonucu çok güzel gelecek e, ve sonucunda da çok sevineceksiniz diyebilirim. Aynı zamanda şefkatli bağlantılar. Ee, bakın burada beklediğiniz birisi varsa, sevdiğiniz varsa, eşiniz, nişanlınız, e, bu kişiyle daha masumane, e, daha böyle duygu paylaşımı yaptığınız e, günler olacak Haziran ayında diyor. E, bu kişiyle böyle duygu paylaşımı, işte çiçekler, hediyeleşmeler, Daha böyle huzurlu dakikalar geçireceğiniz bir dönem olacak inşallah Haziran ayında. Ve burada yeniden doğacaksınız arkadaşlar. Yani burada e, Uriel e, meleği var ve Sphinx e, kartı da. Şimdi arkadaşlar bu Sphinx e, piramitlerin önünde yüzyıllar sonra kendi kendine ortaya çıkmış. Yani hiçbir kazı yapılmadan e, kumların altında aslında çok yüzyıllar önce piramitlerle birlikte yapılan bir yapı bu. İçinde yine piramitler gibi odalar var. E, ve sonradan kendi kendine ortaya çıktığı için e, bu Sphinx kartı hala gizemi çözülemedi. E, araştırılıyor tabii. İçindeki odalar e, yine e, bir su gideri var. Bu suyun neden olduğu, nasıl yapıldığı e, hakkında birçok bilgiler var. E, ama tam olarak net bulunamadı piramitler gibi. E, ve bu, bu da şunu anlatıyor. Aslında sizin bir yönünüz ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani şu anda bilmiyorsunuz. E, ama Haziran ayında böyle bilmediğiniz bir yönünüzü keşfedeceksiniz. E, ve bu yönünüz de belki size atalarınızdan geliyor. Belki çok önceden e, böyle diğer insanların da e, bildiği e, bir yönünüz. Ama bunu işte şu anda siz bilmiyorsunuz ve kullanmıyorsunuz. İşte kullanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Uriel Meleği de e, bize yine e, yaratımdan bahseder, yaratıcılıktan bahseder. E, ve yaratımla birlikte ortaya çıkacak olan e, çok güzel burada bir e, ne diyelim <clears throat> bir yönünüz e, ortaya çıkacak diyebiliriz. Evet, konuşamadım. E, çünkü bu birçok alanda olabilir. Yani spiritüel bir yönünüz olabilir. E, ne bileyim hani böyle bir müzik aleti çalamıyorsunuzdur. Bir anda çalmaya başlarsınız. Yani yok ben hiç resim yapamam diyorsunuzdur. Bir anda yapmaya başlarsınız. Ya da işte e, bir konuda kendinize hiç özgüveniniz yoktur. Yani ben bunu hayatta yapamam diyorsunuzdur. E, bir bakıyorsunuzdur ki hani böyle çok doğal, hatta böyle yıllarca eğitim almış kişilerden bile çok çok iyi yapıyorsunuzdur. E, bu kart bunu anlatır arkadaşlar. Ayrıca yirmi bir rakamı olması dolayısıyla e, tamamlanma demektir. E, burada çok güzel bir şekilde tamamlanacağınız. Yani tamamlanma ne demek? E, hiç insan hiçbir zaman tabii e, tamamlanamaz ama tamamlanma demek e, mesela oyum yok, buyum yok, şuyum yok demek değildir arkadaşlar.
İşte evim yok, arabam yok, mesela e, işte çocuğum yok, e, kocam yok, e, ne bileyim işte bankada işte şu kadar param yok. Hep mesela bir eksiklikten bahsederiz ya hayatımızda. İşte burada artık hani olanların artık size yetmesi ve e, bu keşfettiğiniz yönünüzle birlikte ya evet hani benim her şeyim var, ta- tamam artık e, tamlık duygusunu hissetmek, şükretme duygusunu hissetmek e, burada işte çok belli ve bariz arkadaşlar. E, ve buradaki melek de hani şöyle aslında şunu anlatıyor. Bu yönünüz size aslında Allah tarafından verilen bir yön. E, bir nasıl söyleyelim yetenek. Heh, sabahtan beri hani düşündüğüm, kekelediğim kelime bu sevgili canlar. Bu yeteneğiniz aslında size Allah'tan verilen bir yetenek. Şu anda bilmiyorsunuz. Ee, ama bu yeteneğiniz ilahi sistem tarafından şu anda sizin e, ortaya çıkarılacak arkadaşlar. Ve çok kolay bir şekilde e, buradaki yeteneğiniz neyse bunu uygulamaya geçeceksiniz. Oh çok şükür kelimeyi bulduk yani. Bakalım tarot destemizden. <coughs> Evet, öncelikle biliyorum çok merak ediyorsunuz. Aşk konunuz nedir? Aşka bakalım. Şöyle üç tane kart alayım. Evet, iş konunuz. Şunu şöyle çekeyim. İş ve para. Evet, güç kartı, ölüm ve yeniden doğuş, asa sekizlisi. Ee, şimdi arkadaşlar aşkta bir güçlenme var. Duygusal bir güçlenme dönemindesiniz. Ee, burada işte bakın şu tamlanma duygusu var ya hani e, bir şeyim yok demektense evet her şeyim var. Her şey olması gereken zamanda olacak. Ee, şu anda çok iyiyim. İşte şükrediyorum enerjisine geçeceğinizi görüyorum. Ee, ve burada hani ilahi sistemle de bir bütünleşme var. Ee, ilahi sisteme teşekkür etme, şükran duygusu da var. Ee, burada çok güçlendiğiniz, e, duygusal anlamda e, böyle artık e, oturup üzülmekten çok ayağa kalktığınız e, ve artık ne istediğinizi çözdüğünüz bir döneminizde olduğunuzu söyleyebilirim. İşte arkadaşlar tam bu dönemde ölüm ve yeniden doğuş kartı geldi.
E, hayatınızda bir takım şeyleri geçmiş dönemde bitirmiş olabilirsiniz. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Boşanma yaşamış olabilirsiniz. Ne bileyim yıllarca işte birisini beklemişsinizdir de e, istediğinizi bulamamışsınızdır. Duygusal yatırım yapmışsınızdır. E, ve artık hani bu kişiyi bitirmiş olabilirsiniz aklınızda. İşte şimdi arkadaşlar e, tamamıyla yeniden doğduğunuz bir dönem olacak diyor Haziran ayı aşk anlamında sizin için. E, burada arkadaşlar Asa sekizlisi kartıyla tekrardan bir kişiyle e, çok fazla iletişim kuracağınız, e, hani böyle bir kere değil en az sekiz kere işte belki telefonla konuşacaksınız, e, belki mesajlaşacaksınız üst üste, belki yazı olarak S M S'ten, e, uygulamalardan konuşacaksınız. E, bu herkes için farklı olacaktır. Kolektif bir alan olduğu için burası. E, şu şefkatli bağlantılar da gelmişti çünkü. Kimisi için geçmişteki insanın tekrardan hayatınıza gelmesi, kimisi için şu anda mevcut insanla tekrardan bir arada olma ve o aşk ateşinin canlanması. E, değnek kartları da bize hem hızlılığı anlatır, hem tutkuyu anlatır. E, aşkta tekrardan motive olmayı anlatır, motivasyonluğu anlatır. E, burada aşk anlamında güçlenip ayağa kalkıp tekrardan motivasyonla birlikte o coşkuyu içinizde yaşayacağınız ve karşı tarafla bunu paylaşacağınız bir Haziran ayı, ayı olacak inşallah e, canlar sizin için. Evet, iş konunuz nedir? Asılmış adam, Kılıç Yedilisi ve İmparatoriçe. Ee, şimdi arkadaşlar iş alanında e, uzun süredir bir şeyleriniz askıya alınmış olabilir. İşe girmiyor, e, çalışmıyor olabilirsiniz. İş arıyor, bulamıyor olabilirsiniz. Ya da zamanınızı bekliyor olabilirsiniz bir şeylerle alakalı. Araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. E, ya da çalışıyorsunuz ama iş yerinizde bir türlü ilerlemiyor, yukarı çıkamıyor olabilirsiniz. <coughs> Her şey aynı gidiyor olabilir. Ee, burada aslında hani e, sizden de çok bir takım hani insanların e, ya da çevrenizdekilerin sizi olumsuz yönde etkilediğini de söyleyebilirim. E, yani burada siz çok başarılısınız. İmparatoriçe çıktı. Erkek arkadaşlar imparator olarak alsınlar. Hani kendi işinizi yürütebilecek, e, aslında bu işte en iyisi olabilecek, bolluk, bereket timsali, e, bir koyup üç alabilecek e, bir kişiyken e, ya da işte bir işte değil de üç işte birden çalışabilecek potansiyeliniz varken ya da bir işte çalışırken Üç işin kazancını alabilecek potansiyeliniz varken sanki burada etrafınızdaki bir takım kişiler böyle karga gibi sanki böyle beyninizi yemiş. Bakın bir işinizi böyle hırsız gibi sanki bıçakla kesmiş, kaç, kaçmış. Ne bileyim işte belki hani bunu yapmadılar, bu kadar kötü bir şey yaşamamış olabilirsiniz ama sırtınızdan bıçaklanma gibi. Belki burada canlar bir takım olumsuz konuşmalar, hani yok yapamazsın, yok işte bekle, zamanı değil gibi. Böyle sizi motive etmekten çok daha böyle sizi bastırmış olabilirler. Ama artık burada kendinizi buluyorsunuz. Asılmış adam modundan çıkılıyor. Burada ilerlemeler var. İmparatoriçe bütün dünyada hani bütün, bakın burada dünya kartı var. Bütün dünyada belki de yapacağınız işte tanınmış bir kişi olacaksınız. Ya da işte kendi sektörünüz neyse bu sektörde tanınmış bir kişi olarak ilerleyeceğinizi söyler bu kart. Aynı zamanda hamileliği de anlatır. E, iş alanına baktığımız için burada işle alakalı bir takım oluşumlar mevcut. Yakında bu doğumda gerçekleşeceğini de bize söyler. Ne zaman? İşte bu baktığımız ay Haziran ayında bu doğum gerçekleşecek. Ee, ve burada bir koyup üç alacağınız e, çok güzel iş alanında ya da kariyer alanında e, yükselmeniz mevcut sevgili canlar. Çok güzel. Peki para durumunuz nasıl? Buna bakalım. Kılıç sekizlisi ters geldi. Kupa prensi ve kupa kralı. Ee, şimdi canlar, kupa, kılıç sekizlisi normalde hani şöyle baktığımız zaman buradaki kişinin elinin kolunun bağlı olduğunu bize söyler. Ee, bu kişi aynaya bakıyordur. Ee, bir takım gölge yanlarını görüyordur. Ve burada bir şeylere cesaret edemiyordur. Ama ters olduğu için bakın artık bu aynayı kırma vakti gelmiş. Yani gerçekleri görmenin vakti gelmiş. Korkularınızı e, aşıyorsunuz Haziran ayında. E, bu korkularla yaşamıyorsunuz ve para anlamında sanki bir kabuğunuzu kırıyorsunuz ve e, farklı alanlar, farklı yönler deneyeceksiniz. E, bu düşünce sisteminden, olumsuz düşünceden e, çıktığınız bir e, Haziran ayı olacak canlar sizin için. Belki e, sürekli hani aynı işte çalışıyorsanız ya da benim gelirim hani bu kadar, ben daha fazlasını e, kazanamam, şu anda bu kadar yapabileceğim bu diyorsanız e, burada farklı yolların olduğunu, aslında farklı yerlerde de çalışabileceğinizi ya da farklı alanlardan da e, para geliriniz olabileceğini artık fark ediyorsunuz. E, burada size yardım edecek bir kupa prensi var ve size severek yardım edecek. Burada bir erkek var. Erkek kardeşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, e, Prens enerjisi olduğu için daha genç bir enerji bu arkadaşlar. Ee, belki işte abiniz olabilir, yine belki babanız olabilir, erkek arkadaşınız olabilir. Ee, maddi anlamda size destek vereceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada da Kupa Kralı ters çıktı. Ee, yine bu Kupa Kralı ile alakalı, yani daha olgun bir erkekle, e, böyle elli yaş üzeri bir e, erkekle, sanki bu kişinin de size olumsuz yönleri varsa parayla alakalı, işte aman şunu yapma, işte şöyle olursun bak, e, paranı sakın şuraya yatırma böyle olursun diye konuşuyorsa size, e, bu kişi de artık yani bu konuşmayı yapmayacak, böyle uzaklaşmış, yani ters çıkmış. E, sizi artık olumsuz etkileyebilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Ve burada para alanında da yükseleceğinizi Haziran ayında hiç beklemediğiniz kaynaklardan e, size çok güzel gelirler geleceğini de söyleyebilirim. Ay çok güzel, ben aldım, kabul ettim sizin adınıza. Şimdi kartlar sığmadı. Bir de sağlığa bakacağız. Buna tek kart seçeceğim. Gerekirse bir kart daha seçeceğim. Ee, çok güzel. Asa ası çıktı. Değnek ası. Ee, arkadaşlar sağlık konusunda çok iyisiniz. Ee, yalnız yapmanız gereken bir şey var. Bir şeye başlamanız gerekiyor sevgili canlar. Belki rejime başlamanız. Ee, <laughs> belki benim gibi e, rejim yapmanız gerekiyor. Belki ilaç, ilacınızı kullanmanız gerekiyor. Belki spora başlamanız gerekiyor. Ee, belki burada e, arkadaşlar stresi bırakmanız gerekiyor. Daha huzurlu enerjiye başlamanız gerekiyor. Ee, gibi hani bir başlangıç yapmanız gerekiyor diyor. Bu başlangıcı yaptıktan sonra da çorap söküğü gibi gelecek e, diğer şeyler. Bu başlangıçta yapacağınızı söyleyebilirim. Çünkü aslında değnek kartları hareket kartları demiştik. E, burada bir hareket mevcut arkadaşlar. Sağlığınızla alakalı güzel adımlar atmanız mevcut. Ya da şu da olabilir. E, mesela örnek veriyorum. Hep mesela tansiyondan şikayet ediyorsunuz, tamam mı? Ee, işte tansiyonum işte çıkıyor sürekli ya da işte hep düşüyor falan gibi. Burada hani bir eylem yapıp bir adım atıp belki de hastaneye gideceksiniz. Diyecek ki hani sizin tansiyon probleminiz yok. E, atıyorum biraz işte tuzu azaltırsan e, böyle de bir sorun yaşamayacaksın gibi e, bir şey de söyleyebilir doktorunuz. Burada da buna dikkat edin arkadaşlar. E, hani bir eylem yapmanız gerekiyorsa sağlık alanında bunu da lütfen yapınız. Evet, çok sevdiğiniz Rumi kartlarımdan çekeceğim. Size bir tavsiye olsun. Haziran ayı için. Koç burçları, yükselen koçlar, ay burcu koç olanlar.
Güzel. Bir de melek kartı seçeceğim. Şöyle iki tane geldi, o yüzden almadım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, Rumi kartında kılıçların süvarisi çıktı. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın dedi. Burada çok hızlı bir şekilde hareket eden, e, böyle hani bir motive olmuş, biraz önce de söyledim ya. Aslında sizin e, Haziran ayında çok motive olmuş bir enerjiniz var. Çok güzel yaratıcı, yaratıcı girişimleriniz olacak. E, ve hani yeni yetenekleriniz de ortaya çıkacak dedim ya ilk başta. Bakın bu kartla destekledi. Burada motive olmuş bir şekilde hızlı hızlı hani böyle kılıcınızı da kaldırıp hani ben bu işi yaparım, ben bu işi çözerim deyip e, böyle çok güçlenip güç kartı da çıkmıştı. E, güzel bir şekilde ilerlemeniz mevcut. Ve dedi ki Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. E, burada bir refaha girmeniz var arkadaşlar. Bir ferahlama durumunuz, e, refaha ermeniz var İnşallah. E, o zaman da amacınıza ulaşacaksınız dedi. Burada güzel bir hani istediğinizi elde ettiğinizi, edeceğinizi de söylüyor aslında. E, melek kartımız ise burada çok rahat bir enerji var arkadaşlar. E, daha böyle rahat olacağınız, e, hani böyle bakın oturmuş burada bir kadın manzarayı izliyor. E, çok böyle huzurlu, e, elinde çiçekler var. E, belki işte e, böyle birisini bekliyor ama böyle rahat bir şekilde bekliyor yani. Geldi mi gelecek mi falan demeden daha teslimiyetle. E, o kişi belki işte böyle hani ayrılıp giden kişi üzüntülü bir şekilde beklemiyor yani. Burada böyle daha güzel günlerin geleceğini, o kişi belki işte çalışmaya gitti, onun dönmesini bekliyor. Belki birisi uzağa gitti, onun özlemini bekliyor. Ee, ya da <clears throat> yeni aşkınızı bekliyor olabilirsiniz kimileri için de. Hani hayatıma birisi gelsin artık gibi. Ama burada rahatsınız arkadaşlar. Huzurlu da bir enerji var. Ee, huzurlu bir şekilde e, beklediğinizi söyleyebilirim. E, bu kart bununla da bağlantılı olabilir. Sanki biraz hani e, refah, e, refaha ulaşmayı hedefleyecek olabilirsiniz. Ve bu refah da size işte e, bir kılıç süvarisini, yani sizin için savaşacak bir, mücadele edecek bir e, kılıç şövalyesini de getirecek olabilir hayatınıza eğer aşk isteyenler varsa.
Çünkü e, aşk hayatında da hani bir şeylerin de hızlanacağını söylemiştik. Görüşmelerin olacağını söylemiştik. Belki hayatınıza hızlı hızlı bir kişi gelecek. Bu kartta hızlılığı anlatır çünkü. E, burada tek yapmanız gereken şuradaki huzur enerjilerine geçip e, ferah bir şekilde, içiniz böyle rahat bir şekilde sisteme teslim olarak beklemek. Evet, sizin Haziran enerjileriniz böyle çıktı. Sevgili canlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bu kolektif bir bakım, bireysel bakım yaptırmak isterseniz telefon numaralarımızdan ve Instagram adresimizden her zaman bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.